Kavrama sekiz testiyle beraberiz. Atom ve periyodik sistem ikideyiz. Birinci soruya bakıyoruz hemen. Aşağıdaki görsel bir Dalton atom modeli, görsel iki suyun oluşum tepkimesini vermiş. Buna göre Dalton atom modeli ile ilgili aşağıdakilerden, aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Bakıyorum şimdi. Atomlar içi dolu kürelerdir. Bakıyorum içini doldurmuş küre hiç boşluktan görünmüyor. Burada da öyle göstermiş. Buna ulaşabilirim bu görsellerden. Madde atom denilen küçük taneciklerden oluşmuş. Evet, su bakıyorum iki üç tane küçük taneciklerden oluşmuş. Doğru. Buradan ulaşabiliyorum. Diyor ki bileşikler oluşurken atomların elektron sayıları değişir. Ha, elektron sayıları değişir derken elektron Dalton atom modelinde zaten elektrondan hiç bahsedilmemişti. Bu bir. İkincisi bu görsellerde de elektronlar eksi yüklü biliyorsunuz. Elektronla ilgili herhangi bir işaret veya işte bir şekil yok. Buna ulaşamam. Bakalım diğerlerine. Farklı element atomları birbirinden farklıdır. Bakın hidrojeninki gri küçük, oksijeninki kırmızı büyük. Farklıymış. Biri büyük, biri küçük. Bir elementin bütün atomları özdeştir. Bakın iki tane özdeş hidrojen atom var. Birbirinin aynı. Bu sonuca bunlardan ulaşabilirim. Ulaşamayacağım. C oldu. İkinci Rutherford Thomson atom modelinin doğruluğunu kanıtlamak için alfa saçılması deneyi yapmıştı. Bu deneyde radyoaktif bir elementten elde ettiği pozitif yüklü alfa taneciklerini ince altın levhadan göndermişti ve saçılmalarını gözlemişti. Ama baktığında gönderdiklerinin birçoğu yüzde doksan dokuzu veya daha fazlası karşıya hiç etkilenmeden geçmişti. Ve böylece bu atomun boşluklardan, çok büyük boşluklardan oluştuğunu, hiçbir şeyden etkilenmiyorsa bu kadar artı yüklü, demek ki boşluk var. Eksi ya da proton, nötron, daha doğrusu Rutherford'daki dediği gibi küre artı yapıdaysa, bu kekin hamurunda olduğu gibi içerisinde de işte eksi yüklü elektronlar varsa bu artının artıya çarpıp geri dönmesi, yansıması gerekiyordu ama hiçbir şey olmadan karşıya geçtiğine göre boşluklardan oluşmuştur diyor. Pozitif yüklü tanecikler atomun çekirdeğinde toplanmıştır. Evet, burada da Rutherford bunu demişti. Bu geri dönenler ya da saçılmaya uğrayanlar işte bu pozitif yüklü çok küçük hacimden, çok küçük yüzde birden daha küçük bir oranda geri döndüğü için e, çarpıp geri dönenler veya yakınına, yakından geçip birbirini itmesi sonucunda yön değiştirenler olduğunu söylemişti. Doğru. Atomun en yoğun kısmı çekirdektir. Evet, çekirdekte artı yükler yoğun bir şekilde toplanmıştır demişti. Ve e, kaçıncı soruda? İkinci soruda da cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Üçüncü soruya bakıyoruz. Thomson üzümlü kek atom modeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üzümlü keke benzetilebilir. Evet. Zaten o yüzden de aramızda çok popüler. Negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü atomun içerisinde homojen olarak dağılmışlardır. Evet, şöyle yapmıştı. Bu kek, kekin E, hamur kısmı yani kek kısmı artı yüklü. Diğer elektronlar homojen. Burada pek homojen olmadı ama homojen şekilde kekin üzümleri gibi dağılmıştır demişti. Atomlar yük bakımından nötrdür demişti. Demişti ki artı yükler ne yapmıştı? Ee, eksi yüklere eşittir ve nötrdür. Atom yarıçapını on üzeri eksi on santimetre olarak hesaplamıştı. Ya da on üzeri eksi sekiz metre diye. Atomun kütlesinin pozitif yüklerden oluştuğundan yani hiç bahsetmemişti. Pozitif yükler kim bahsediyordu? Bir sonraki gelen az önce gördüğümüz Rutherford. Dördüncü soruya baktığımızda diyor ki Bohr atom modeli ile ilgili aşağıdakilerden, aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yörünge modeli olarak bilinir. Birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge, K, L, M, N ya da N bir, N iki, N üç diye. O zaman A. A doğru, evet. Dördüncü soruda A. Diğerlerine bakalım. Çekirdeğe en yakın elektron enerjisi en küçüktür. Çekirdekten uzaklaştıkça enerji artar. Elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça enerjileri azalır. Tam tersi zaten ikisi birbirini yalanlıyor. Elektronun çekirdeğe en yakın hali uyarılmış haldir. Hayır, uyarılmış hal neydi? Bir temel haldeki bir elektrona dışarıdan enerji verirsem bir üst katmana geçer ve bu uyarılmış hal olur. Yani uyarılmış hal daha yüksek enerjilidir, daha kararsızdır. Çok elektronlu atom modelinden açıklar. Hayır, tek elektronlu hidrojen, helyum ya da lityum artı ikiyi ne yapar? Yani tek elektronlu atomları açıklar. Neden? Çünkü bu teorisini ortaya atarken elektron arasındaki etkileşimi göz ardı etmişti. Beşinci soruya geldik bile. Bir atomda bulunan temel tanecikler proton, nötron ve elektronla ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi doğrudur? Bakalım. Diyor ki elektron atomun çekirdeğinde, işte burada bizi kaybettin. Elektron atomun çekirdeğinde bulunmaz. Çekirdeğinde ne bulunur? Proton artı nötron bulunur. Etrafında da elektronların bulunduğunu söylüyoruz. O zaman negatif yüklü olması doğru ama çekirdeğinde değil. Proton ve nötron sayısının toplamı atom numarasını vermez. Proton artı nötron kütle numarasını verir sevgili gençler. Kütle numarasını verir ve gitti. Atom numarası ne eşittir? Proton sayısına eşittir sadece. Elektron vermiş atomlara proton denmez. Elektron vermiş atomlara artı yüklü ne denir? Atomlara katyon denir. Yani artı yüklüdür ve katyon denir. Buradaki T'de artı yükümüzü ifade ediyor. Nötronun elektriksel yükü sıfırdır. Adı zaten üzerinde ne diyor? Nötrden geliyor. Nötron. O zaman doğru. Proton atom çekirdeğinin etrafında bulunmaz. Proton atom çekirdeğinin içinde bulunur. Hatta çekirdek yüküdür diyoruz İkinci sayfaya geçerken. Bu arada bir tane takibinizi alırım gençler. Haberiniz olsun ya da beğendiyseniz de beğeninizi esirgemeyelim. Etkileşim önemli. Diyor ki altıncı soruda Alüminyum vermiş, artı üç yüklü bir katyon. Taneci ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Atom numarası proton sayısıydı. Yani şu X ise şurası atom no'ydu. Şurası kütle no idi. Burası da yüktü. Hatırlayınız. O zaman atom numarası ne oldu? on üç oldu. Doğru. Çekirdek yükü, çekirdek yükü dediğimiz proton sayısıdır. Çekirdekte bulunan yük. Çekirdekte kim var? Proton ve nötron var. Nötronun yükü olmadığına göre çekirdek yükü protondur. Yani proton sayısı da atom numarasına eşit olduğu için on üçtür. B yanlış. Nötron sayısı on dörttür. yirmi yediden on üçü çıkardığımda on dört nötronunun olduğunu buluyorum. Nükleon sayısı neydi nükleon sayısı? Proton artı nötrondu. O da kütle numarasına da eşitti. Aynı zamanda nükleon sayısına da eşitti. Elektron sayısı ondur. Normalde bu kardeşimin nötr halde ne var? on üç tane elektronu var. üç ta artı üç olması üçünü verdiği anlamına gelir. on tane elektron kalır. Ya da şöyle bir formülümüz vardı. Yük eşittir proton sayısı eksi elektron. Yükü kaç bu kardeşimin? Artı üç. Artı üç. Proton ne demiştik? on üç demiştik. Eksi elektron. Elektronu bu tarafa aldım. E. üçü karşıya geçirdim. Eksi oldu. on tane elektronu varmış. Doğru cevabımız oldu. yedinci soruya geldik. yedinci soruda bir tablo vermiş. En sevdiğimizden fill in the blanks diyoruz. Yani başlıkları dolduruyoruz. Boşluk doldurmada baktığımız atom numarası proton sayısıydı. Kütle numarası proton artı nötrondu. Nötron sayısı zaten ne? Elektron sayısı da E. Şimdi kütle numarası ne olacak? Protonla nötronu toplayınca on altı, on altı, otuz iki kütle. on bir, on iki, yirmi üç kütle. kırk. O zaman burası da yirmi oldu. Elektron sayısına bakalım. Şimdi artı bir dediğine göre bir tane elektronunu vermiş. Proton sayısından e, bir tanesini çıkardım mı on tane elektron oldu. iki tane vermiş. yirmiden ikiyi çıkardım. on sekiz tane de bunun elektronu oldu. Burada ne olmuş? on altıdan elektron sayısı on sekize gelmiş. Demek ki iki tane elektron almış. Elektron alınca borç almak gibi eksiye düşersin ve eksi iki olur. O zaman A eksi ikidir. Aynen öyle. A üzeri A, pardon X üzeri A taneci için E eşittir proton artı nötron vardır diyor ki biz ne demiştik? Yük eşittir proton eksi elektron. Bu kardeşimin yükü eksi iki, proton eksi elektron. Elektronu karşıya aldım, artı oldu. Proton var, eksi ikiyi karşıya aldım, artı iki. Evet, doğruymuş. Evet. Tık tık doğruyu sormuyordu. Yanlış arıyorduk. X A ile e, Z artı izoelektroniktir. Şimdi elektron sayısı X A'nın kaç? on sekiz. Z artı ikinin elektron sayısı kaç? on sekiz. Elektron sayıları aynıysa izoelektroniktir diyebiliriz. Sadece sayıları yetmez. Elektron dizilimlerinin de aynı olması lazım ama yirmiye kadar sorun yok. yirmi elektrona kadar. Z artı iki ile Y izotondur. Yani nötron sayıları aynı.
Nötron sayıları aynı mı? Değil. on iki ile yirmi. O zaman yanlış. Y artı tanecinin kütle numarası yirmi üçtür. Y artıya bakıyorum. Kütle numarası evet yirmi üç. Bu da doğru. yedinci sorudan sonra sekize bakalım. Diyor ki X elementine ait iyonlardaki toplam elektron sayısı. Şimdi benim X'imin elektron sayısı A olsun. A tane varmış. Normalde bunda. Ne olmuş? Artı bir, bir tane elektron vermiş. A eksi bir oldu. Eksi üç ne demek? A üç tane elektron almış. Artı yedi ne demek? üç, yedi tane elektron vermek. Demek ki bunların elektronların toplamı kaça eşitmiş? kırk altı. O zaman üç A eksi bir eksi yedi daha eksi sekiz artı üç ne oldu? Eksi beş eşittir kırk altı oldu. Hemen aşağıda üç A beşi karşıya geçirdim. kırk bir kere maşallah dedik ve kırk biri üçe böldüğümüzde de on yedi çıktı. Yani demek ki bizim A'mız on yediymiş. Yani X elementinin on yedi tane elektronu varmış. D şıkkında bizi karşı. Hemen dokuzuncu soruya geçelim. Diyor ki X otuz dokuz on dokuz atomu ile Y kırk atomu birbirinin izotopu, yani proton sayıları aynı izotopsa. O zaman Y kardeşimin de proton sayısı on dokuz mu? Evet. Y artı iyonu ile Z atomu birbirinin izoelektroniği. Şimdi Y atomunun elektron, pardon, Y iyonunun elektron sayısı bak bu on dokuzdu. Elektron sayısı bir tane vermiş. on sekiz elektronu var. O zaman Z'nin de kaç elektronu var? on sekiz elektronu var. Ee, atomu olduğuna göre on sekiz elektronu varsa on sekizde protonu var. Nötr çünkü. X ve Z birbirinin izotonudur. X'in nötron sayısı X'in nötron sayısı otuz dokuz eksi on dokuzdan yirmi. O zaman Z'nin nötron sayısı da yirmi oldu. Buna göre Z'nin toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı neydi? Proton, nötron, elektron. Z kardeşimin on sekiz tane elektronu vardı. yirmi tane nötron olduğunu bulduk. bir on sekizde elektron burada. sekiz, sekiz, on altı elde var. bir, iki, dört, beş. elli altı tane taneciği varmış. Toplam tanecik sayısı. Kim bu? dokuz. Zaman Z. Geldik onuncu soruya. Diyor ki onuncu soruda proton sayısı, nötron sayısı grafiği vermiş. Burada buna göre X, Y, Z, T atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve Y izotoptur. Yani proton sayıları aynıdır. X ve Y'nin proton sayısına bakıyorum. İkisinin de A artı bir doğru.
X ve Z izoelektroniktir diyor. O zaman ne olması lazım? Bunlar X ve Z'nin elektron sayılarının aynı olması lazım. Proton sayıları, buna bakıyorum. Normalde proton sayısı eşittir elektron sayısı ne zaman nötr haldeyken proton sayıları X'in proton sayısı A artı bir, Z'nin A. Dolayısıyla bunlar izoelektronik değiller. Farklı. Birinin A artı bir, birinin A. Diğerlerine bakalım. Y'nin kütle numarası A artı ikidir. Kütle numarası neydi? Proton artı nötrondu. Y'nin proton sayısı A artı bir. Nötronu A artı bir. Ne oldu? iki A artı iki oldu. Bu da doğru. X ve Z izobardır. Yani proton artı nötronları eşittir. X'in proton artı nötronu A artı bir artı A. Yani iki A artı bir. T'nin bakıyorum A artı, evet, A artı A artı birden iki artı bir. Dolayısıyla izobardır. Doğru. Y ve T izotondur. Nötron sayıları aynı. Y ve T'nin nötron sayısına bakıyorum. İkisinin de A artı bir. Bu da doğru. B şıkkı. on birinci soruda diyor ki X O dört eksi üç iyondaki toplam elektron sayısı ellidir. Şimdi elli ne zaman olmuş? üç tane elektron alınca olmuş. O zaman normalde bu X O dördün elektron sayısı normalde kırk yedidir. üç tane elektron almasaydı. X'ten elektron geldi. Ne kadar bilmiyorum. dört tane oksijenden her birinden sekiz tane elektron geldi. Toplam kırk yedi oldu. Ne yapıyoruz? X artı on altı otuz iki eşittir kırk yedi. X eşittir on beş. Yani bizim X kardeşimizin on beş tane elektron sayısı varmış. O zaman ne oluyor? Nötralde on beş elektron, o da eşittir on beş proton demektir. Proton sayısı elektrona eşittir. Diyor ki moleküllerindeki elektron sayıları birbirine eşittir. Mesela birincisinde X artı üç çarpı bir. Çünkü hidrojenin bir var. İkincisinde Y ya da şöyle yapabiliriz. Y artı iki eşittir Z artı dört. Bunların hepsi birbirine eşit. Şu üç artı bir çarpı bir de direkt üç olarak yazalım. Yani X, Y ve Z'nin aralarında ilk bize Y ve Z'yi sorduğu için iki tane fark olacak. Eğer Y sekiz ise on, Z'nin altı olması lazım.
Z'nin dokuz olma durumu yok. Y dokuz ise iki eksi sekiz yok. Ha, pardon, burada zaten şeyi vermiş. X proton sayısı yedi. X proton sayısı yedi verdiğine göre işimiz daha kolay. X'in proton sayısı yedi ise yedi artı üç eşittir Y artı ikiden on eşittir yedi artı iki. Burada da Y eşittir sekiz çıktı zaten. Burada da on eşittir Z artı dörtten Z eşittir ne yaptı? altı çıktı. Hani hangisi olabilir diye sorduğu için ilk Y sekiz diye deneyerek gidiyordum. Ama hiç gerek kalmadı. Zaten bize yediyi verip işi kolaylaştırmış. De izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Takipte kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.